Merhabalar, son zamanlar tekrardan trend olan bu ceviz kurabiye tarifimle geldim. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Harika bir lezzet oluyor. Kurabiyemin yapılışı için oda ısısında üç yemek kaşığı dolu dolu tereyağımı ekliyorum. Üzerine bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı çekilmiş ceviz, bir tane yumurta, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı kakao. Toplamda bir buçuk su bardağı un kullandım. Un miktarı ölçüye göre değişebileceği için lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurumun kıvamı ele yapışmayan, yuvarlak olabilen yumuşak bir hamur olacak. Misafirleriniz bu tarife bayılacak. Görenlerin ceviz sandığı ve içerisinin harika bir lezzetle dolu olduğu harika bir kurabiye tarifi. Kıvamı bu şekilde olacak. Kurabiye hamurum hazır. Şimdi şekil verme aşamasına geçiyoruz. Kurabiye hamurumdan ceviz büyüklüğünden küçük parçalar elde ediyoruz. Ben biraz büyük hazırladım. Siz dilerseniz daha küçük de hazırlayabilirsiniz. Kurabiye hamurumu yuvarlak bir şekil veriyorum. Ortadan ikiye bıçak yardımıyla kesiyorum. Kurabiyemin kenarlarına delikler açıyorum. Videoda izlediğiniz gibi orta kısmını tekrardan derince bir kesik atacağım tepsime dizdikten sonra. Diğer kurabiye hamurlarımı da aynı şekilde şekil verip yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime diziyorum. Daha iyi anlayabilmeniz için buraları hızlandırmıyorum. Bu arada kurabiye hamurlarımı hazırlarken dilerseniz beni Instagram adresimden de takip alabilirsiniz. Instagram adresimi de açıklama kısmına ekleyeceğim. Kurabiyelerimi yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime diziyorum. Fırın tepsime hepsini tamamen dizdikten sonra bir bıçak yardımıyla kurabiyelerimin tam ortasına derince bir e, çizik atıyorum. Çiziğimizi derin atmamız önemli. Çünkü e, cevize benzemesini sağlayacağız. Kurabiyemin ortalarını çizdikten sonra yüz seksen derecelik fırınımda on beş veya yirmi dakika arası pişiriyorum. Kurabiyelerimin rengi döndükten sonra fırının kapağını açıyorum. Eğer alt tarafı kızarmış ise kurabiyelerimin altını kapatıyorum. Pişen kurabiyelerimin ilk sıcağı çıktıktan sonra aralarına kahvaltılık çikolata sürüyorum. Dilerseniz fındık ezmesi de sürebilirsiniz. Kurabiyelerimi bu şekilde hazırlıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen.